Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video daha yapıyoruz arkadaşlar. Bugün videomuzda yani Minecraft çok tek survival oynuyoruz. Tekli survival yani. Bugünkü tekli survival'ımız 6 dakika olacak. Hatta 7 falan olabilir, 8. Bilmiyorum. Olabildiği kadar. Yeni intro yaptım başında gördüğünüz üzere. İnşallah o yani inşallah beğenmişsinizdir ve onu yani abone olmayı unutmayınız. İlk defa söyleyeyim sizlere. Şimdi intro yapmamıştım. Yaptım. Belki de atamamış da olabilirim. Belki ortasında yoktur, bilmiyorum. O yüzden yapamadıysam özür dilerim. Intro zaten attım ben YouTube'a. Görmüşsünüzdür belki birkaçınız. Zaten 3 tane 2 tane abonem var yani en fazla. Ne yapacağız yani? Daha yeni başladık. Dün başladık, 2 abone yani bence iyi gidiyoruz. O yüzden güzel oynamak yani eğlence. Yani ben bunu eğlence için yapıyorum. Yoksa başka bir nedenim yok. Yoksa ben Minecraft çok oynamam. Yani tabi bilgisayarda çok oynarım. Tabi çok oynamam. Bazenleri kardeşimle falan oynarım. Oynarım yani. Tabi yani eğlence falan gerekir. Sözü hemen bir yere kadar, hemen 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 bir yere kadar, hemen hemen akşam oluyor, akşam oluyor. Aa, sabah oluyormuş, pardon. Oğlum akşam oluyor lan. Akşam oluyor. Hızlı olmamız lazım. Hemen kaz, hemen hemen. Hemen kaz, hemen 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 lütfen. Nereye koysam? Hadi crafting koy şuraya. Aa, kaz lan, kaz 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 kaz. Del lan şuraya del. Hadi lan, taş kazmasın lan bir de. Hadi lan. Adamsın lan. Tabii adam akıllı kazarsın. Adam akıllı kazdın lan, helal olsun sana. Al şimdi şunların bir tanesini al ya. İkisiyle de uğraşamam. Hemen kapa. Ha. Crafting'i al şuraya koyak hemen. Sonra bir tane meşale.
Abi biz zengin değiliz. Lütfen beni rahat bırakın. Ben zengin değilimdir. Bir yatak yapabilirim. Çünkü yatağı severim. Yatmayı da severim. Yatmayı sevmeyen mi var? Ya niye kazmayla kazıyorum abi? İşte niye kazmayla yerleri kürek gibi kürekle kazacağım şeyi niye kazmayla kazıyorsam ben anlamadım yani. Ben ne dediğimi de anlamadım. Kendime ait bir evim var ama fakirlikten kalma. O da bir tane böcekten kalmış ya. Bana bir böcekten kalmış. Böcek güzel ev yapmış lan. Ne kadar güzel ev lan. Neyse. Oh. Aynen. Ne yapacağız? Önceden o nenem diyorlardı yani, hatırlıyorsunuz belki. Babaanneniz falan diye diyorlar. Yani ben de alışmışım işte babaannem diye diye. Ben de alışmışım. Allah çok yüksek lan. <gasps> Çok güzel oldu. Çok güzel. Yok ev oldu. Güzel ev oldu. Şimdi sabah olduğuna göre bir tane fırın yapak. Sonra koyak. Nereye koyak? Şuraya koyak. Tamam. Şimdi <clears throat> bunu koy. Bir tane şundan koy. Şimdi şunu al. Şunu dönüştür. %100 dönüşür yani. Sinirimi bozma lan benim. Heh, tamam. Şimdi tamam, blok yapabiliyormuşuz. Neyse olsun, yaparız. Sorun mu kardeş? Buraya bir tane tavuk şey eti koyak. Hadi piş, hadi hadi 3 2 1 piş lan, piş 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 piş. Lan piş piş piş. Tahta kazma falan. Oğlum sen kimsin lan? Aa, ne güzel bir gün. Kimse yokmuş iyi. Şöyle. Lan ben nereye gittim? Kapı yapacaktım. Dum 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 dum. Şunun yerine koyak hemen. Çok güzel evim var ya. Benim çok güzel evim var ya. Ben çok güzel oynuyorum bu Minecraft'ta. Neyse. Demiştim 6 veya 7 dakika. Şu anda 5. Dakikamız da bitmek üzere. O zaman sizlerle bir şey daha konuşacağım. Arkadaşlar abone olmuşunu kaç abone olduk? 2 abone olmuşuz.
Hepinize teşekkür ederim. Görüntüleyenlere de teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayınız. Yorum atmayı da unutmayınız. 6 dakika oldu bu arada. Hepinize hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Veya beğenmemeyi. Bilmiyorum. Ne yaparsanız. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.